Futbolun zirvesine çıkmaya hazır mısınız? Bugün sizlere yepyeni mobil futbol oyunu Soccer Manager iki bin yirmi altıyı tanıtacağım. Bu oyunda sadece bir menajer değil, kulübün her şeyinden sorumlu bir teknik direktör oluyorsunuz. İster dev kulüplerin başına geçin, ister sıfırdan kendi kulübünüzü kurun. Hadi gelin, S M yirmi altının tüm yeniliklerine yakından bakalım. Oyun tanıtımı ve özellikler. Soccer Manager iki bin yirmi altı, şimdiye kadarki en kapsamlı futbol simülasyonu. doksandan fazla lig, elli dört ülke ve dokuz yüzden fazla kulüp ile gerçek bir futbol evrenine adım atıyorsunuz. Teknik direktörlük deneyimi, yeni teknik direktör özellikleri sistemi sayesinde puan kazanıyor, seviye atlıyor ve takımınızı daha güçlü kılacak beceriler geliştiriyorsunuz. Transfer ve takım yönetimi, gerçek futbolcuların yer aldığı transfer piyasasında ustalaşın. Süper yıldızları takımınıza katın ya da geleceğin yeteneklerini keşfedin. Transfer kararları tamamen sizin elinizde. Match Motion üç D motoru, yenilenmiş animasyonlar, geliştirilmiş ışıklandırma ve daha akıcı maç motoru ile sahada taktiklerinizin nasıl hayat bulduğunu birebir izleyebiliyorsunuz. Bu S M serisinin şimdiye kadar sunduğu en gerçekçi maç günü deneyimi. Hedefler ve ödüller. Yeni gelen günlük, haftalık ve sezonluk hedefler ile her zaman meydan okuyacak bir şeyler var. Görevleri tamamlayarak kulübünüzü geliştiriyor ve bedava ödüller kazanıyorsunuz. Kulüp yönetimi ve gelişim. Sadece sahada değil, saha dışında da kulübünüzü büyütün. Stadyumunuzu genişletin, tesislerinizi geliştirin, gençlik akademinizden geleceğin yıldızlarını yetiştirin. Kulüp kurma modu. Kendi kulübünüzü sıfırdan oluşturabilir, liglere katılabilir ve futbol tarihine kendi hikayenizi yazabilirsiniz. Bu özellik, tamamen kişisel bir menajerlik deneyimi sunuyor. S M yirmi altıdaki yenilikler. Yepyeni teknik direktör beceri seti, yenilenen hedef sistemi ve ekstra ücretsiz ödüller, daha gerçekçi üç D Match Motion altyapısı, geliştirilmiş transfer sistemi ve antrenman modları, güncel iki bin yirmi beş bölü yirmi altı kadroları, ligleri ve transferleri, şık ve modern bir kullanıcı arayüzü. Eğer futbolu sadece oynamak değil, yönetmek istiyorsanız Soccer Manager iki bin yirmi altı tam size göre. Dünyanın en büyük kulüplerini zirveye taşıyabilir, kendi futbol imparatorluğunuzu kurabilir ve taktik dehanızı tüm dünyaya kanıtlayabilirsiniz. Sen de hayalindeki kulübü yönetmek istiyorsan, Soccer Manager iki bin yirmi altıyı hemen indir ve teknik direktörlük kariyerine başla. İndirme linkleri video açıklama kısmındadır. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yeni futbol oyunları için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.